Hazreti Adem'in yaratılışının ardından Allah Teala meleklere onun üstünlüğünü göstermek istedi. Adem'e isimleri öğretti ve bu bilgiyi meleklere sunarak onların bilmediklerini ortaya koydu. Allah meleklere ve iblise Adem'e secde etmelerini emretti. Bu secde ibadet değil, saygı ve itaat göstergesiydi. Melekler bu emre uyarak secde ettiler. Ancak iblis kibirlenerek secde etmeyi reddetti. Kendini üstün görerek ben ondan daha hayırlıyım. Beni ateşten, onu ise çamurdan yarattın dedi. İblisin bu isyanı onun Allah'ın emrine karşı gelmesi ve kibirlenmesi nedeniyle oldu. Allah iblisi huzurundan kovdu ve kıyamet gününe kadar lanetledi. İblis ise insanları saptırmak için Allah'tan mühlet istedi ve bu mühlet kendisine verildi. Bu olay insanın bilgiyle donatıldığını, meleklerin bile bu bilgi karşısında secde ettiğini ve kibirin insanı nasıl felakete sürüklediğini gösterir. Aynı zamanda iblisin insana düşmanlığının başlangıcını da anlatır.